Biz bugün hukuksuzca çıkartılan, büyük bir dezenformasyon propagandasıyla çıkartılan bu yasanın AYM tarafından durdurulması ve yasanın geri çekilmesi için buradayız. Arkadaşlarımız Ankara'da. Biz Ankara'ya gidemeyen arkadaşlarla İstanbul'da Çağlayan Adliyesi, ki Avrupa'nın en büyük adliyelerinden biri olarak anılan, adalet dağıtmakla yükümlü bu yerde biz de AYM'nin yasayı iptal etmesi için sessizce bekliyoruz.
AYM'den olumlu kararlar bekliyoruz. Çünkü geçmişinde de var. Daha önceki 2022'de verdiği kararda hayvanlar çevrenin vazgeçilmez unsurudur demişti Anayasa Mahkemesi ve biz bundan vazgeçmek istemiyoruz. Türkiye'nin tamamen sosyolojisini, kültürel yapısını değiştirecek bir yasaya karşı mücadele ediyoruz. Ve AYM'den ne karar gelirse gelsin elbette ki mücadelemiz devam edecek ama biz de diğer vatandaşlar gibi olağan hayatımıza devam etmek, diğer vatandaşlar gibi endişelenmeden bu ülke için daha güzel bir geleceğe iyi güzel adımlar atmak istiyoruz.
Devletimizin böyle bir şeye karar vermesi için çok yanlış görüyorum. Böyle bir şey olamaz yani. Çok yanlış. Yani Allah'ın verdiği canı Allah alır ve bu ne dinimizde var, ne kitabımızda var, ne de bizim Türkiye'nin hiçbir kuralında yok. Yani hiçbir devletin kuralında yok bu. Ama neden bu yasayı yürürlüğe koyuldu, ben bunu hala anlamıyorum. Ben sürekli eylemlerdeyim, sürekli beslemelerdeyim, sürekli hayvanların peşindeyim. Ölene kadar da bu böyle.